Bursaspor kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bizi hangi maç bekliyor? Altay maçı bekliyor. Aynen Altay. Ee, geçen bölüme dokuz level olmuştuk. Yine sekize düştük. Ne yazık ki. Umarım bugün tekrardan dokuza çıkarız. Evet, Altay e, hemen arkamızdaki takım kazanırsa puan farkını bire düşürecek bizimle. Bizim yukarısı da puan farkı açılabilir üst sıradaki takımlarla. Bugün kritik bir maç. Hadi hızlı başladık. Efe, Efe hocamıza da başarılarını dileyelim. Güzel maç olsun. Haydi yüksek baskı altında Harry Kane'e geliyoruz. Harry Kane ve Ali, Ali Akman şu anda çok formdalar özellikle son üç maçta. Harry Kane golle başlıyoruz. Foden da aynı şekilde altıncı asisti Harry Kane dokuzuncu golü. Pjanic rakibini çalınmadı. N'Golo Kante attı. N'Golo Kante, N'Golo Kante. Bir su dolduralım, bir su dolduralım. Foden. Haydi Phil Foden attı Harry Kane'e bir kez daha bu ikili. Phil Foden'dan Harry Kane'e, Harry Kane vurdu dışarı. Bir fırsat daha teptik. Çok iyi başladık. on iki dakikada üç tehlikeli atak, bir gol çıkardık. Harry Kane şu anlık e, varını yoğunu ortaya koydu diyebiliriz. Niguez ve Atil'den işte e, bir önceki bölümde göz gezdirmiştik hatırlarsanız. Kondisyonları zayıftı Altay'ın. Kondisyonu zayıftı. Ondan mütevellik biz de şu an biraz fazla bastırdık. Fofana savunmadan güzel bir çalım ile topu ileri N'Golo Kante bıraktı. N'Golo Kante için şut şansı. N'Golo Kante atamadı. Bu arada Kante'nin golü varmış ama kupadan var acaba? Lukaku muhteşem bir oynadı. Varan. Varan. Lukaku Varan atıyor ya. Foden şık bir çalım. Foden bugün gerçekten on numara gibi oynuyor. N'Golo Kante'ye. Kante, Kante, Migante. İyi ki olmadı ama olsun. Açıkçası bu oyunda gerçekten e, kaybetsek de memnun olurum aslında ama kaybetmeyelim biz. Devam edelim. Çok güzel bir ilk yarı geçirdik. E, şu anlık maçın hakkı bizde. O zaman ikinci yarıda da bu hakkı koruyalım. İkinci yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. bir sıfır önde Altay karşısında. Hadi koruyalım çocuklar. Şuraya da iki yaparsak daha güzel olur. Phil Foden güzel bir orta Pjanic'e. Pjanic. Haydi oğlum. iki yap. İlk maçın. Pjanic. Miralem Pjanic attı. Foden yedinci asisti. Harika bir Foden görüyoruz bugün. Gerçekten maçın adamı Foden diyebiliriz ya. Şu ana kadar maçın adamı Foden. iki sıfır öndeyiz Altay karşısında. Çok kritik bir galibiyet alırsak bu çok kritik bir maç ve buradan galibiyetle dönmemiz lazım. Foden bir de frikikten atarsa vay vay vay, yani bak Foden'a bak, elli yedi Phil Foden geldi. Phil Foden. Allah'ım Foden nereden çıktın? Bugün Foden'ın gecesi. Bir gol iki asist iki birisi de frikikten olmak üzere. Muhteşem bir Foden görüyoruz bugün.
Foden Altay'ı yıktı adeta. Gerçek hayattaki Manchester City'nin De Bruyne veya Manchester United'ın Bruno Fernandes gibi bizim Bursaspor'un da Foden'ı var. dört mü geliyor? Robertson muydu? Göremedim şutu çeken. Diaz. Direkten dönmüş. Gol yemezsek çok tatlı olur ama sağlık olsun, Delight Allah. Bak yine Dembele hücumdan Delight atıyor. Az önce ilk yarıda da Lukaku Varane atmıştı. Onlarda bir problem var. Ali Akman bu arada hiç tehlikeli atak yaratamadı derken Ali Akman'la geliyoruz dedik. İyi adam lafın üstüne geldi ama çok hoş gelmemiş. Çok güzel be. üç sıfır öndeyiz. Mis gibi bir maç. Bir tane daha atarsak dört dörtlük bir maç olur ama yemezsek çok daha olur olur. Çok güzel. Dembele kaçırmaya devam ediyor. Dembele gol kralı bu arada. Gol kralı ilk ikide mi üçte mi ne yani? on iki golü vardı yanlış hatırlamıyorsam. Pjanic harika bir orta derken bir anda top açıldı ama Foden için sıkıntı yok. Phil Foden röveşatayla da atsaydı herhalde sezonun oyuncusu direkt olabilirdi bu maçta. Sezonun maçını yapmış olabilir daha sonra. Kendi adına. Ve maçı üç sıfır kazandık. Son düdük geldi. Altay'ı üç sıfır harika bir skorla tertemiz yeniyoruz. Geçen bölümde Anka- Ankara mıydı? Altınordu yendi. Güzel bir seri yakaladık. sekiz maçlık yenilmezlik serimiz var ve üç maçtır da üst üste galip geliyoruz. E, iki takım da şu anlık bizimle eşdeğer bir takımdı. E, Altınordu ile Altay gibi zorlu maçları atlattık. Bu bizim güzel oldu. Beklemediğimiz takımlardan puan kaybı bizi şu an ikincilikten etti. Hatta şampiyonluktan bile etmiş olabilir. Çünkü yani gereksiz bir dört puan eklersek bize yine çok fazla gerçi ya. Her neyse. sekizinci dakika Harry Kane'in golüyle bir sıfır öne geçtik. İlk yarı bu şekilde tamamlandı. İkinci yarı kırk sekiz Pjanic, Foden elli yedi. on dakikada ikinci yarıda temiz temiz fiş çektik. Phil Foden iki asist bir gol ile oynadı. Ve Pjanic maçın adamı. İlk maçında Pjanic maçın adamı olmaya başardı. Onu da yeni transfer ettik. Vidal satıldı. Vidal'in yerine Pjanic aldık. on bir şuta dokuz şut. Rakibimiz dokuz şutu var ama rakibimizin oyunda olduğunu bile hissettirmedi aslında çok. Gerçi Dembele'yle birkaç kere denediler. elli dörde kırk altı top oynama oranları rakibin o kadar etkili geldiğini ben hatırlamıyorum ama istatistik olarak o kadar ezik bir, o kadar kötü bir istatistik yok. O çok gittim yani. Hadi gelelim. Evet, diğer sonuçlara göz atalım. Uf be, Eskişehir bir sıfır kazanmış be. Of, bakacağız şimdi ona. Altınordu Bandırma deplasmanından iki sıfır. Balıkesir'de deplasmanda bir sıfır kazanmış. Akhisar deplasmandan bir galibiyet dört sıfır. Giresun beş sıfır deplasmanda. dört dört. Oo, ligin şu ana kadarki en iyi maçı. Keçiören dört bir İstanbul yenmiş. Menemen bir sıfır Ankaraspor yenmiş. Deplasman galibiyetlerine bak. bir, iki, üç, dört, beş tane deplasman galibiyeti var. Oh, bugün inanılmaz maçlar var. Şöyle bir dört dört ile bu maç dört dörtlük bir maç olmuş gerçekten.
Evet, ilk yarı kırk iki kırk dört. İlk yarıda son üç dakika kala arka arkaya gelen iki gol Bernardo Silva'dan iki sıfır. Ümraniye tabi sevinmişler, iki sıfır öndeyiz, ikinci yarı rahatız. Ama kırk sekiz Fred, altmış dört Diego Jota'nın penaltısı, iki dakika sonra bir de normal altmış altıda gol atarak üç iki dakikada toplam skoru altmış altıda üç iki öne geçmiş iki sıfırdan Boluspor. yetmiş üçte üç üç Bernardo Silva hat-trick yapmış. yetmiş dokuz Jack Grealish dört üç yapmış. Son sözü ise seksen dördüncü dakikada Vursevic söylemiş Ümraniye Spor'da. Değil mi? Aynen. İnanılmaz bir maç. on bir şut, on dört şut, dört korner, dört korner, elli altıya kırk dört. Gerçekten inanılmaz bir maç olmuş. İki takıma da da açıkçası. Burada Diego Jota, burada da Bernardo Silva'nın kapışması olmuş. Bernardo Silva, Diego Jota V S olmuş. Şurada bir Eskişehir'e bakalım. bir sıfırlık galibiyet e, açıkçası kritik. Mbappe dakika üçte gelmiş. E, istatistik olarak önde olacağını düşünüyorum derken on üçte yedi şut, dokuz korner, dört korner, altmış altı otuz dört top oynama oranları zaten olması gereken bu yani. E, burada Tuzspor'un yapabilecek hiçbir şey yok. Hatay Ligi'de neredeyse Eskişehirspor'a karşı koyabilecek takım az. Arada dört sıfırlık bir galibiyet var. Giresun beş sıfır kazanmış ama Adana Demirspor menajersiz olduğu için bakmayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Menajersiz dedim bakmayın, kendisi aktif değil o yüzden. Roberto Firmino on ikide altmış durumu bir sıfıra getirmiş. Haller yirmi dokuzda sakatlanmış. otuz dört Sterling iki sıfır, altmış dört Sterling, altmış altı Sterling üç sıfır. Roberto Firmino kendisini iki takımın dördüncü golünü atarak penaltıdan durumu dört sıfıra getirmiş. on beş şut, sekiz şut, on korner, yedi korner, altmış sekiz otuz iki. Bariz bir üstünlük var. Akhisar adına Samsun'u paramparça etmiş. Evet, yirmi birinci hafta itibariyle yirminci haftaya tamamladık galiba. Tam hatırlamıyorum, birazdan göreceğiz. Balıkesir Spor deplasmanına gideceğiz. Yine zorlu bir maç bizleri bekliyor. Balıkesir Spor üstleri zorlayan takımdı yanlış hatırlamıyorsam. Altay Adana Spor'a karşı Altınordu Adana Demirspor, Ankara Spor Bolu Spor'u alacak. Samsun Ümraniye Spor iki kırmızı takım. Akhisar Spor, Bandırma Spor, Eskişehir Spor, Keçiören Gücü, İstanbul Spor Tuzlu Spor'u ağırlarken Menemen Spor'da Giresunspor deplasmanına gidecek. Yarın da yine güzel bir maçta bize, güzel maçlar bizleri bekliyor. Arkasından Adana Demirspor ve kupada da Bolu Spor'la maçımız var. Kupada da emin adımlarla ilerliyoruz. Evet. Şöyle bakalım. elli iki puanlı Eskişehir birinci. En yakın, en yakın takipçisi, en yakın rakibi ne? kırk iki puan. on puan bir fark açılmış. Ümraniye kaybetmiş. Aa, Ümraniye dört dört berabere kaldı. Akhisar kırk puanlı üçüncü. Ümraniye kırk puanlı dört. Biz de kırk puanlıyız. Oo, kırk kırk kırk. Allah'tan Altınordu yendik. Eğer Altınordu yenemeseydik arkadaşlar şu an otuz yedi puandaydık. Yani bunlarla üç üç Altınordu olacaktı kırk beş.
Boluspor arkadan geliyor otuz beş puan altıncı. Keçiören otuz yedi puan, otuz dört puanla yedinci sıraya yükselmiş. Altay otuz üç puanla sekiz. Yarın oynayacağımız Balıkesirspor'da otuz bir puanla dokuzuncu sırada. Onun adı bizimle değil altıncıyı zorluyor yani bizim de biraz dokuz puanla fark varmış. Menemen Spor yirmi altı puanla onuncu. Ankara Spor yirmi puan ile on birinci. Adana, Adana Spor yirmi puanla on ikinci. Samsun on yedi puanla on üç. Tuzla Spor on altı puanla on dört. on altı puanla on altı puan. Adana Demirspor on altı puan on beş. Bandırma Spor on beş puanla on altı. Ba-, Bandırma Spor, Giresunspor on beş puanla on yedi ve İstanbulspor da on puan ile on sekiz sırada yer alıyor. Evet, bu şekilde. Menajer listesine bakalım hemen. Wow, Oğuzhan girmiyor. Vay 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 vay. Yapma be Oğuzhan. Eskişehir Ragnar'la birinci. Altınordu'dan Abdullah Altınordu'dan Abdullah Kulüp hocamız üç ikinci. Oğuzhan Keçiören'den üç. Hasan Büyük Gümüşhane'den dört. Biz beşinci sıradayız. Geri kalanlar bu şekilde. Aktif olmayan başka bir menajer var mı diye baktığımda bugünkü maçlara şu an girmeyen bir tek Samsunspor görüyorum. Onun dışında bir de Tuzlaspor'da Mehmet hocamız var. İki istifa gelecek büyük ihtimalle bir sonraki maçlardan sonra. Yarınki maçlardan sonra. Bernardo Silva on maç on beş gol şu an ligde şu an e, şu an ligde en formda oyunculardan bir tanesi diyebiliriz. Fatih on yedi maç on dört gol, on iki on iki diye görüyoruz. Bizden Harry Kane on maç on gol. Her maç bir gole düşüyor. Hala bu şekilde bu istatistiğini koruyor. Ali Akman bugün atamadı ama on dokuz maç on golle fena değil. Arkadan Lewandowski giriyor dokuz maç sekiz gol. Firmino yedi gol yedi, yedi gol yedi maç yedi gol. Mane beş maç altı gol. Suarez yedi gol altı. yedi maç altı gol. Asist kralına baktığımızda Ceballos Keçiören'den on, on gol ile on asistle birinci. Arkadan De Bruyne sekiz asist ikinci ve bizden Foden on dört maç yedi asist bir gol. Bruno Bo-, Bora Garcia'da yedişer asistle şu an ikinci, üçüncülü paylaşıyorlar. En çok katkı verenlerde on yedi toplam gol katkısıyla Bernardo Silva ve Fatih ligde liderliği götürüyor ama Bernardo Silva daha az maça çıktığı için şu an ligde lider olarak gözüküyor. Arkadan Dembele ve Ceballos on beş on beş ki Ceballos on gol beş asist. Vay vay. Osimhen on dört, Ali Akman on dört, arkadan Roberto, Yuri, Yuri Alberto on üç, De Bruyne on üç, bizden on iki. Foden da girmiş midir? Foden girememiş. Burada Mesut Özil var. dört gol beş asist. Kadro değeri olarak baktığımızda ise Eskişehir'in beş yüz altmış dokuz milyon euro lider olduğunu görüyoruz. Arkadan Altınordu geliyor dört yüz iki milyon euro. Biz üç yüz on dört milyon euroyuz. Altay'da üç yüz iki, üç yüz iki milyon euro. üç yüz iki milyon. Ee, güzel. dört takım üç yüzü geçmiş bulunmakta şu anda. Akhisar iki yüz altmış üç, Boluspor yüz yetmiş yedi. Yarın oynayacağımız Balıkesir'de yedinci yüz elli iki milyon euro ile fena bir takımlar yok. Keçiören diye gidiyor bu şekilde. Şöyle göstermek isterim. Evet, bu şekildeydi. E, bu haftayı tamamladık. O zaman şimdi yarın oynayacağımız bir Balıkesir'e şöyle bir göz atalım. Arkasından da bölümü sonlandırabiliriz.
Size bir şey göstereceğim dostlar. Uuu, oh, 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 oh. Yalnız yüz altılık Messi var ama bu formla zaten iyi oynaması zor. İyi oynaması zor. Merih Demiral doksan iki. Oo, güzel. Yine bize karşı özel hücum attı. Çok yorgun ya. Yani, param varsa Alperen Alperen hocam. Şöyle bir ellilik ellilik oyuncular gerekirse ellilik altmışlık oyuncular bir iki milyona en azından şu takımı dinlendir. Tavsiyem budur sana. Yoksa takım yani belli maç belli maçlarda kazanırsın. Ondan sonra düşüyorsun. Bayağı düşüşe geçersin büyük ihtimalle. Evet, o zaman bu bölümde burada sonuna geldik. Hemen göstereceğim şeyi göstermek istiyorum. Ee, seksen sekizlik Vidal'e sattık arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi beş otuz milyon euro civarında. on yerine burada görüyorsunuz. doksan dörtlük Miralem Pjanic aldık ki ilk maçında da biraz bir gol attı. sekiz buçuk ortalaması var. Ee, bir, iki maç gözüküyor ama bir maç oynadı. Bir maç başka yerde oynamış. Demek ki bizim ligimizde de gelmiş. E, şu an şunları satıyoruz. Güzel takım yarın bizde olmayacaklar. Foden, Kante, Ali Akman, Harry Kane. Önemli isimlerimiz yok yarın. E, Robertson yok. E, büyük ihtimalle olmayacaklar. Yorgun oyuncularımız var. Az oyuncularımızdan. E, ama yarınki maç önemli. Deplasmandayız. Zorlu bir maç açıkçası. Ona göre biz de bir şeyler yapacağız diyorum. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, sağda ve solda çıkan videolarımızı bir önceki videolarımıza gidip sizler de e, bakabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu sonunda istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.